Tokanın zaman yolculuğuna hoş geldiniz. Han Hanedanlığından başlayıp günümüze ulaşan Tokanın uzun macerasını bugün sizlerle paylaşıyor olacağım. İlk tokalar düşündüğümüzden de eskiye dayanıyor. Han Hanedanlığı M.Ö. 200 yıllarında kadınları saçlarını yüksek topuz yapar ve söylenişi G, yazılışı J olan çubuk tokalarla saçlarını tuttururlardı. Hatta bununla ilgili G'li törenleri vardı. Ailenin büyükleri tarafından 15 yaşını geçen genç kızlara bu tokalar takılır ve artık toplumsal kurallara ve sorumlulukları almaya hak kazanırdı. Bekarlar bir, evliler iki toka takardı. Toka sadece saçı tutturmak için değil, bir sürü anlatılacak hikayenin sözsüz tanımıydı. Örneğin bir genç kız çiğ tokasını karşısındaki sevdiği erkeğe verdiğinde kalbim sende demekti. Tahta ve kemikler halk için yapılan tokalarda, bronz memurlarda, gümüş ve altın zengin aile kızlarında, yeşim taşından yapılan çiğ tokalarda hanedanlıkta kullanılıyordu. Ve bu çubukların ucunda onları kötü ruhlardan koruduklarına inandıkları tılsımlar vardı. Şu an benim saçlarımda da gördüğünüz bu toka haftaya konuğum olacak Esin Pervane'nin eseri. Kalıntılarda da rastlıyoruz ki Antik Mısır'da da bu çubuklar kullanılmış. Malzeme altın ya da fil dişinden tanrıçalarını simgelediğine inanıyorlar. Roma'da ise tokalar sadece saçları tutturmak için değil, kadınlar kendilerini güvence altına almak için bu ince uzun çubukların içleri boşaltılıp zehir saklamak için kullanılıyordu. Kayıtlarda bulgulara rastlamak mümkün. Ve gün geliyor kadınlarda kısa saç modası yayılmaya başlıyor. İyi ki. Artık pratik ama şık çözümlere ihtiyaç duyuyorlar. 1915 yılında kozmetik üreticisi Louis Marcus isminde beyefendi o dönem çok moda olan bob saçlardan etkileniyor. Hatta esinlenip icat ettiği bizim kendisini tel toka olarak bildiğimiz bobby pini piyasaya sürüyor. Sonra 80'ler geliyor. Renkler patlıyor, müzik coşuyor ve saçlar kabarıyor. Tam da o dönem Amerika'da şarkıcılık yapan Romy Revson, metal toka ve lastik tokaların zaten hala hazırda işlem görmüş saçlarına zarar verdiğini düşünerek pijama lastiğinden esinlenerek lastiğin üzerine yumuşak kumaşlar geçirip 1986'da bunun patentini alıp 1987'de de renklilik, özgürlük ve kadınlar için rahatlık sloganıyla sahnedeki yerini hazırlıyor. Tokasının ismini Scrunchie koyuyor çünkü evcil hayvanın ismi. Ona da oldukça uğurlu geliyor. Çünkü Madonna'dan Friends dizisindeki tüm oyunculara kadar herkes scrunchie tokalarıyla poz verdikçe ünü alıp başını gidiyor. Hatta NASA astronotu Pamela Melroy uzaya çıkarkenki görüntülerinde taktığı lacivert örgülü scrunchie'siyle Pozunu verdikten sonra satışlar alıp başını gidiyor. 2000 ile 2002 yılları arasında kullandığı bu lacivert tokayı Ulusal Hava ve Uzay Müzesi'ne bağışlıyor. Kendisini orada görmek de mümkün. Bu satışlar bu şekliyle devam ede dursun. Sex and the City dizisinde Carrie Bradshaw bu tokayı moda suçu olarak ilan edince satışlar düşmeye başlıyor. Ancak moda döngüsel. 2020'lerde ünlüler tekrar özgürlüklerine kavuşup saçlarını toplamaya başlayınca scrunchie'ler hayatımıza geri dönüyor. Yani böyle sevgili izleyen, kafamıza tokadan başka bir şey takmadığımız günlerin özlemiyle. Hoşçakalın.